Tralalalalalalalala, tralalala, troll, troll, la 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 la. Evet, şimdi dayanıklılık testi yapıyoruz. İzleyin. Da olmadı. Koy tekneyi. Teknem nerede? Teknem ise abi güzel lan, lavda yüzmek çok güzel beyler. Acayip zevkli bir şey ve öldük. Ee, çok güzel olacak ya da boş ver ya. Atla. <laughs>
<laughs> Cevaba bak ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Sergem yeni videosu hoş geldiniz. Sergem sorunuzu gördüğünüz gibi paylaşmış kaldım ötesi iki saniye like atmayı, yani emeğimin karşılığını vermeyi unutmayın. Ee, güzel bir el olması dileğiyle bugün çok güzel bir konu var arkadaşlar. Bahsedeceğim fakat birazdan öncelikle bir güzel bir şekilde gelişebilirsek çok hoş olacak. Tamam, çok koskoca bir chest'i aldık. Çok güzel itemlar çıkmasa da ee, ne çıktı? Hop, bunun abi pantolonunda şeyim var. Yoksa skin mi öyle? Ee, oha abi. Abi best abi, full setiz full setiz full setiz. Full setiz, sakin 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 sakin, hemen gidip e, bir kılıç bulmam gerekiyor. Gerçekten çok güzel bir setimiz var arkadaşlar. Ee, şöyle aynen e, ne hariç bu abi konuşamıyorum. Ee, pantolon hariç full setimiz var. Gidip adam keseceğim fakat bir diamond bulabilirsem, diamond sword'u da yaparsam acayip güzel olacak. Şöyle e, şunları bir toplayalım hızlıca. Hani oha, oraya nasıl çıktım lan ben? Neyse. Ee, videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala atmamış olabilirsiniz, unutmuş olabilirsiniz ya da e, atmamış olabilirsiniz. Lütfen emeğimin karşılığını bana e, verin arkadaşlar. Şöyle şu diamond'ı da koyup şunu alalım. Ee, şunu da koyup şunu al. Tamam, güzel arkadaşlar durumumuz. Hemen gidip e, evdeki adamı almak istiyorum. Güzel itemler çıkmıştır diye düşünüyorum oradan. Ee, ve montaj montajla ilgili şunu söyleyeceğim. Baştan anlayacağınız üzere montaj nasıl öğrendi bunu söyleyeceğim. Ama montajı nasıl yapabilirsiniz, e, nasıl öğrenebilirsiniz bunu söylemeyeceğim arkadaşlar kesinlikle. Çünkü bu e, emek hırsızlığına girer. Nedenini de birazdan açıklayacağım arkadaşlar sizlere. Şimdi şu adam abi yeme şu Gapple'ı ya, eline ne geçti? Sanki alabilecek, sanki alabilecek gelmiş Gapple yiyor ya. Sanki alabileceğin kardeşim ya. Zorla adamı sinir ediyorlar. Neyse. Ee, bu adam da bu kadar chest'te, yani burada bayağı tier iki var. Bunlara bakarak bu kadar az gelişmesi e, birazcık değişik ama ben yine de kontrol edeceğim. Aynen, zaten bu adam çok fazla oynamasını biliyor diyemem. Şurayı da almamıştır. Aynen almamış. Güzel. Buradan da zaten çok güzel bir set geldi. Hemen şunları birleştireceğim. Hop. E, şunları da birleştirelim. Boş boşuna adamlara e, bir şey vermeyelim. Şöyle Bir saniye, ayakkabıyı giy. ikiyi birleştir. Ee, şununla da şunu birleştir. Tamam, bunlar kalsın. Gapple'ımız falan var. Güzel arkadaşlar. Durumlar e, gerçekten çok güzel. Şöyle şunu da fırlatırsak e, on numara oldu. E, şimdi montajı nasıl öğreneceğinizi söylemeyeceğim. Neden? Çünkü montajı öğrenmek o kadar kolay değil ve e, kimsenin önüne şu ana kadar bir montaj nasıl yapılır videosu konulup da oradan öğrenip e, yapan yok. Yani öyle bir durum söz konusu yok değil. Bu yüzden e, açıklayacağım işte birazdan detaylı olarak. Bir oyunu garantiye almak istiyorum çünkü bayağı bir uğraştım videonun çıkması için, çıkartmak için çok uğraştım. E, çıkmıyor işte. Bu yüzden e, birazcık zaman verin bana. Ben de e, kendimi hem toparlayayım hem de oyunu garantiye alıp birazcık konsantre olup e, konuyu anlatayım. Her neyse, bu şekilde e, şuradan bir tane diamond çıkarabilirsek gerçekten müthiş olacak. E, ve çıkmadığına göre e, artık mecburen demir kılıç yapmak zorundayız. Çünkü e, kılıca ihtiyacımız var. Bu kılıçla pek bir şey yapamayız diye düşünüyorum. Şunu da al. Bir saniye, yanlış şey yaptık. Aldık. Tamam, güzel, kılıcı almadığımıza göre. Devam edelim. Hemen adam kesmeye doğru ilerleyeceğim. beş kişi kalınca, yani bir kişi kesince adama e, konuya bahsederim konudan. Etrafta şu an için adam göremiyorum. Bakıyorum. E, ta orada var ama onu da birazcık riskli olabilir almak. Şuraya bakacağım. Tamam, buradan da Gapple geldi. Ben o adamı dalarım abi. Her türlü dalarım. Gapple'ım falan da var. F N S'im her şeyim olduğuma göre, olduğuna göre adam da zaten bize geliyor. Hop bidik. Hop bidik ne ya? Abi bir ok yiyen kaçıyorsa bu nasıl oyun ya? Gapple yedi. Gapple yedi, tamam. Şimdi adam bizim iki, bizden iki kalp üstün. E, kılıcı, kılıcı da bizden e, üstün olmadığı için birazcık durumlar eşit diyebilirim. Setimizde zaten o, oha nereye attım lan ben onu. Setimizde adamdan iyi. Şöyle hop tutturamıyoruz. Ben daha fazla ok denemeyeceğim. Güzelim okları e, boş harcıyoruz şu an. Şöyle. Abi suyun içindeyiz. Birazcık riskli. Bu adamın da seti çok iyi olduğu söylenemez. E, bu adama doğru hemen ilerleyeceğim. Hop gel bakalım kardeşim. Tamam, bir tane vurduk, uçtun. Çık abi, çık yüzeye. Nerede lan bu adam? Abi. Gel. Abi kime dalıyorsam kaçıyor, bu iş olmaz ya. Geber lan. Teknene de sana da başlarım. Gebereceksin. Eşek gibi gebereceksin. Hadi. Geberebilirsin, bunu yapabilirsin. Düşme abi. Abi düştük. Abi lütfen lütfen. Aha eyvallah. Öleceksin. Hadi. Ve ölmedi. Öl ben ne dedim orada? Abi. Abi Katniss, Katniss çok güzel. Katniss kafadan e, headshot'ı attık. E, konudan da bahsedeceğim fakat arkadan adam geliyor. Şu itemları vermek istemiyorum. E, gel kardeşim, benim canım full de. Gel.
Abi yüzeye gelsene ya. Nedenini sormayın çünkü itemler yere düşecek. Ee, cidden iğrenç bir durum olacak. Ee, bu yüzden yüzeye gelmesini istiyorum. Heh, eyvallah. Tamam, G G, evet. Konudan bahsedeyim. Konu e, montajı nasıl öğrendim? Öncelikle montajı öğrenmek için e, bir başlangıç olarak Camtasia programı uygun, uygundur. Ben de Camtasia ile başladım ama Camtasia ile sakın devam etmeyin. Bir süre sonra e, gerçekten kalite gerekebilir ve Camtasia yetersizdir. E, Camtasia ile başlayabilirsiniz. Cidden çok e, başlangıca göre güzel bir program ve işinize yarayacak, yani işinizi e, fazlasıyla görecek bir programdır diye düşünüyorum arkadaşlar. E, Deathmatch'e kalmamışız. Güzel. E, bir kişi daha kesmemiz lazım. E, işinizi fazlasıyla görür ve benim en çok montaj denince bir de akla e, sadece komik montaj geliyor. Montajı açıklayayım. Montaj e, bir videonun e, hazırlanmasında her şey, yani video çekmeniz bile montaj sayılır. E, sonra montaj şöyledir. Videoya verdiğiniz emek, videoyu e, düzenlemek için videonun e, müzikleri, yazıları. Abi bu adamın kılıcı güzel, şu adamı bir alalım. Tamam, bu adamı da aldık. Bu adam yalnız bir şey var M C S'de. Çoğu kişi yerin içinde geziyor. Çözmüş değilim. Ee, videoyu işte hazırlamak için e, uğraştığınız her şey, videonun e, içeriği, videonun stili, e, eklediğiniz müziklerden yazıya, kestiğiniz bölümlerden ufak tefek efektlere, her şey montaj olarak adlandırılmakta. E, ve tabii ki kolay bir şey değil arkadaşlar montaj. E, dediğim gibi başlangıca göre Camtasia Studio sekiz e, tamamıyla işinizi görebilir. E, böyle bir program yani güzel. Her neyse, bundan sonra e, montajı nasıl öğrendim? Amaçsız kanal bayağı bir yardım etti bana. Zaten önümde çok güzel bir kaynak vardı, amaçsız kaynak. E, gerçekten çok güzel bir şekilde videoları hazırlıyordu. O nereden öğrendi bilmiyorum ama e, yani ben birazcık ondan öğrendim diyebilirim. Gerçekten çok fazla yol gösterdi ama e, onun içeriğini çalarak değil, ondan izin alarak bazı şeyleri değiştirerek e, kendime uyarlamaya çalıştım. E, bu şekilde işte kendim öğrenmeye çalıştım. Videolarını izledim. E, ilk videolarıma bakacak olursanız çok kötüydü ama gittikçe kendimi geliştirdim. Yani gittikçe çok daha kaliteli montajlar yapmaya başladım. Gerek komik montaj olsun, gerek videonun e, içeriği, düzeni, e, içerdiği şeyler olsun. E, kendim, abi bu adam kafalı yok. Kafasını mı gör-? Kafan güzel, tamam. E, yani her şeyine şu yapılı yiyeceğim, riske atmayacağım. Her şeyine e, daha çok önem vermeye başladım. Artık gitgide e, hop. Abi bu adam çok fazla yalnız canı gidiyor kafalı olmadığı için. Çok fazla e, önem vermeye başladım. Gittikçe de daha fazla önem vereceğim. E, ve bir yerlere geldiyseniz eğer e, Camtasia'dan vazgeçmelisiniz. Bazı YouTuber'lar değil, yani çoğu YouTuber, bazıları yapmasa da e, Camtasia'dan render yapıyor ve bu da şöyle bir G G yazalım. Bu da hoş bir şey değil arkadaşlar. Bir belli bir kitleye ulaştıysanız E, artık o kitleye daha kaliteli içerikler sunmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Ben altmış F P S'e iki bin, e, bin abonede falan geçmiştim, daha az bir rakamda. E, tabii ki daha önce fark etseydim daha önceden geçerdim. Her neyse, montaj işte böyledir. Kendim öğrendim, izleyerek videolarını, başka videoları gözlemleyerek, e, gerek montaj yapan kanallar olsun, gerek başkaları olsun, her türlü YouTube'daki videoları inceleyerek içerik çalmadan kendime göre bir içerik ürettim arkadaşlar. Çünkü, e, videoyu izleyip bir iki parçasını değiştirip içerik, e, üretmiş olmuyorsunuz, içerik çalmış oluyorsunuz. Ben de bir sürü şey izleyerek, e, videoyu gözlemleyerek gitgide kendime uyarlamaya çalıştım. Kendimce, e, düzenlemeye çalıştım ve, e, kendime göre benim de bir montaj düzenim var. Bu şekilde arkadaşlar, o zaman, e, dinlediğiniz için teşekkür ederim bu noktaya kadar. Yarın on sekiz otuzdaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.